Merhaba sevgili öğrenciler. Sizlere tüm harfler için ayrı ayrı 30 tane hızlı okuma metni hazırladık. Dersimiz başlıyor. Elle, elle, el, elle, el, elle, elle, el, ele, elle, el, ele, elle, elle, el, ele, elle, el, elle, ele, ela, ela, al, ela, lale, al, ela, ele, lale, al, ela, lale, al, ela, al, ela, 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 ek, ela, lale, ek, ela, ala, lale, ek, ela, lale, ek, ela, ek, ela, kalk, kalk, al, kalk, kek, al, kalk, lale, kek, al, kalk, kek, al, kalk, al, kalk. İlke, ilke, al, İlke, kek, al, İlke, ile, Ali, kek, al, İlke, ile, Ali, iki, kek, al, İlke, ile, Ali, kek, al, İlke, kek, al. İlke, al. İlke. Nil, Nil, ek. Nil, annenle, ek. Nil, annenle, nane, ek. Nil, annenle, ek. Nil, ek. Nil. Okan, Okan, al. Okan, kola, al. Okan, iki, koli, kola, al. Okan, kola, al. Okan, al. Okan. Mine, Mine, alma. Mine, nane, alma. Mine, limon, alma. Mine, nane, limon, alma. Mine, limon, alma. Mine, nane, alma. Mine, alma. Mine. Numan, Numan, kullan. Numan, mum, kullan. Numan, kumu, kullan. Numan, mum ile kumu kullan. Numan, kumu, kullan. Numan, mum, kullan. Numan, kullan. Numan. Tutku, tutku, kullan. Tutku, tutkal, kullan. Tutku, kaliteli, tutkal, kullan.
Tutku, tutkal, kullan. Tutku, kullan. Tutku. Tülin, tülin, ütüle. Tülin, tülü, ütüle. Tülin, ütü, ile, tülü, ütüle. Tülin, tülü, ütüle. Tülin, ütüle. Tülin. Kaya, kaya, oyna. Kaya, atla, oyna. Kaya, yeleli, atla, oyna. Kaya, tüylü, yeleli, atla, oyna. Kaya, yeleli, atla, oyna. Kaya, atla, oyna. Kaya, oyna. Kaya. Öykü, öykü, al. Öykü, önlem, al. Öykü, tak. Öykü, önlük, tak. Öykü, önlük, tak. Önlem, al. Öykü, önlük, tak. Öykü, tak. Öykü, önlem, al. Öykü, al. Öykü. Meryem, Meryem, tart. Meryem, mantar, tart. Meryem, 20 kilo, mantar, tart. Meryem, mantar, tart. Meryem, tart. Meryem.
Tırtıl, tırtıl yer. Tırtıl elmayı yer. Tırtıl elmayı kıtır kıtır yer. Tırtıl elmayı yer. Tırtıl yer. Tırtıl. Dilek, Dilek dinlendi. Dilek 10 dakika dinlendi. Dilek orada 10 dakika dinlendi. Dilek 10 dakika dinlendi. Dilek dinlendi. Dilek. Seda, Seda kes. Seda domates kes. Seda sulu domates kes. Seda salataya sulu domates kes. Seda sulu domates kes. Seda domates kes. Seda kes. Seda. Babam, babam bindi. Babam arabasına bindi. Babam renkli arabasına bindi. Babam sarı renkli arabasına bindi. Babam renkli arabasına bindi. Babam arabasına bindi. Babam bindi. Babam. Nazan, Nazan yedirdi.
Nazan kızına yedirdi. Nazan kızına kiraz yedirdi. Nazan kızına taze kiraz yedirdi. Nazan kızına kiraz yedirdi. Nazan kızına yedirdi. Nazan yedirdi. Nazan. Çetin, Çetin uçtu. Çetin serçe uçtu. Çetin çatıdan serçe uçtu. Çetin çürük çatıdan serçe uçtu. Çetin çatıdan serçe uçtu. Çetin serçe uçtu. Çetin uçtu. Çetin. Gaye, Gaye taktı. Gaye gözlük taktı. Gaye yeni gözlük taktı. Gaye bugün yeni gözlük taktı. Gaye yeni gözlük taktı. Gaye gözlük taktı. Gaye taktı. Gaye. Yaşar, Yaşar söyle. Yaşar şarkı söyle. Yaşar 5 şarkı söyle. Yaşar neşeli 5 şarkı söyle. Yaşar 5 şarkı söyle. Yaşar şarkı söyle. Yaşar söyle. Yaşar.
Ceren, Ceren bulmuş. Ceren cüzdan bulmuş. Ceren gece cüzdan bulmuş. Ceren dün gece cüzdan bulmuş. Ceren gece cüzdan bulmuş. Ceren cüzdan bulmuş. Ceren bulmuş. Ceren. Pınar, Pınar topladı. Pınar pamuk topladı. Pınar 2 pamuk topladı. Pınar 2 paket pamuk topladı. Pınar 2 pamuk topladı. Pınar pamuk topladı. Pınar topladı. Pınar. Hüseyin, Hüseyin ekti. Hüseyin tohumu ekti. Hüseyin lahana tohumu ekti. Hüseyin bahçeye lahana tohumu ekti. Hüseyin lahana tohumu ekti. Hüseyin tohumu ekti. Hüseyin ekti. Hüseyin. Vildan, Vildan sildi. Vildan vazoyu sildi. Vildan yuvarlak vazoyu sildi. Vildan vitrindeki yuvarlak vazoyu sildi. Vildan yuvarlak vazoyu sildi. Vildan vazoyu sildi. Vildan sildi. Vildan.
Çiğdem, Çiğdem topladı. Çiğdem soğan topladı. Çiğdem öğle vakti soğan topladı. Çiğdem soğan topladı. Çiğdem topladı. Çiğdem. Fatma, Fatma pişirdi. Fatma köfte pişirdi. Fatma fırında köfte pişirdi. Fatma mutfaktaki fırında köfte pişirdi. Fatma fırında köfte pişirdi. Fatma köfte pişirdi. Fatma pişirdi. Fatma. Jale, Jale sürdü. Jale jöle sürdü. Jale saçına jöle sürdü. Jale odasında saçına jöle sürdü. Jale saçına jöle sürdü. Jale jöle sürdü. Jale sürdü. Jale. Jülide, Jülide giydi. Jülide pijamasını giydi. Jülide bej pijamasını giydi. Jülide gece bej pijamasını giydi. Jülide bej pijamasını giydi. Jülide pijamasını giydi. Jülide giydi. Jülide. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi dersler.